Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde gözlüğümüzün camına sünger uygulaması yapacağız dostlar. Hadi başlayalım. Şimdi bu gözlükte mevzu şu. Biliyorsunuz kar gözlüklerinin, kayak gözlüklerinin arka tarafında şöyle bir sünger olur. Bunda yok. Bunda neden yok? Bu normal çünkü kar gözlüğünün yedek camıydı. Dolayısıyla ana gövdeyi kaybettik. Ana gövdeyi kaybedince yedek gözlüğümüz de bu şekilde elimizde kaldı. Değerlendirmek istedim. Ben buna bir don lastiğinden bir şeyler yapıp birazcık kullandım. Beni takip edenler, kayaktan takip edenler bilirler. Öncelikle her şeyden önce güzel bir şöyle lastik aldık arkadaşlar. Bu don lastiği hem çirkindi hem de dardı. Bakın bunun orijinali de zaten aynı genişlikte şöyle bir don lastiği malzemeciden temin ettik. Ardına bir sünger temin ettik. Daha önce süngerle ilgili çalışmam da zaten bolca vardı. Ne yapacağız? Bunun ölçüsünü alacağız. Ölçüsü genişliğinde bu süngerden keseceğiz. Tekrardan güzelce şu kısma yapıştıracağız. Lastiğini yerine dikeceğiz ve artık gözlüğümüz böyle atıl durumda olmaktan kurtulacak dostlar. Hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar tamamen gözlüğümüzü bitirdik. Öncelikle sapıyla başlayalım. Bakın sapı orijinaliyle birebir aynı oldu arkadaşlar. Yani bakın şu da orijinal bir gözlük. Her şeyiyle birebir orijinal şekilde güzelce yaptık. Dikişlerini renksiz misinayla diktik. Bu halkalarını ayakkabı tamircilerinden bulduk. Bunun ismi Tokay'mış. Lastiğini hobi malzemecilerinden temin ettik. Şu kısımlarını da yine buraya katlayarak videoda gördüğünüz gibi güzelce yaptık. Süngerini de arkadaşlar zaten güzel bir dansesi birazcık yüksek aslında. Yani biraz hafiften yumuşak olsa iyi ama yani elimizde bu vardı. Bunu yaptık. Normalde bunun üzerine bir de şöyle bez yapıyorlar. O da daha şık oluyor ama bu şekilde gözlüğümüz artık tekrardan hizmete hazır arkadaşlar. Yani çöp olacaktı. Çöp olmaktan bu şekilde gözlüğümüzü kurtarmış olduk dostlar. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.